Emirlerin emiri anlamına gelen bir terimle de Arap tarihi kaynaklarında sık karşılaşırız. Halife anlamındaki bu isim tamlaması terkibi emir sözcüğünün hem tekilini hem çoğulunu barındırır. Arapçasının da tekili benden, çoğulu sizden olsun. Sahi kelimesinin çoğulu nasıl yazılır ve söylenir?
Emir.
Helal şeklinde ve de tenvinsiz.
أمراء.
Yeri gelmişken bir saplama yapalım. Arapçada tekil ve çoğul sözcüğü bir tamlama halinde birbirine yapışık halde göreceğimiz tek örnek bu
أَمِيرُ الْأُمَرَاءِ.
emirlerin emiri, baş emir yani halife değil arkadaşlar. Bu yapı
وَزِيرُ الْوُزَرَاء.
başbakan,
حَكِيمُ الْحُكَمَاء.
bilgelerin bilgesi, en büyük bilge,
رَئِيسُ الرُّؤَسَاء.
başkanların başkanı yani cumhurbaşkanı, reisi cumhur ve
نَدِيمُ النُّدَمَاء.
nedimlerin nedimi, baş nedim terkiplerinde de karşımıza çıkabilir.